Polat bir şey çıkmadı.
Telefon kayıtları?
Bağlantıda olduğu herkesin sinyalleri kayıp. Ya da bize öyle söylüyorlar. Ersoy Ulubey'i yurt dışına çıkarmış olmasınlar.
Yok canım. Bir yere gidecek hali yok. İstanbul'da. Leyla, kapatmam lazım. Teşekkür ederim yardımın için.
Rica ederim. Konuşuruz.
Tamam, sonra konuşuruz.
Bir şey çıkmadı mı Can Polat?
Henüz çıkmadı.
Ya nereye soktular bu Yezid'i?
Sen Ersoy'la çalışan, bağlantısı olan ne kadar tırcı varsa hepsine çökeceksin.
Eyvallah. Çökeriz çökmesine de bu adam ya ortaya çıkacak halde değilse?
Ortaya çıkmasa da yerini belli eder.
Dayı, hepsi silahlı ha.
Sizin de var silahınız.
Zopayı silahtan mı sayısın?
Senin yüreğin ne güne duruyor Cevher?
Dayı yürek başka, silah başka.
Oğlum seni boşuna mı izne çıkardım bir gece? Hele görem kadar sana nasıl bakmış? Yediğin hakkını verebilir misin? Selam aleyküm. Cevher, bu oğlanın kulağı yukarıda duruyor. Beni duymuyor. Sen Allah'ın selamını niye almışsın lan he? Benim selamım değil, başkasının selamı değil. Ulan Allah'ın selamı. Yoksa sen tavır mı yapıyorsun? He? Kime tavır yapıyorsun? He? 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 İmdat!
Ula! Niye dayımı kızdırıyorsun şerefsiz?
Selam aleyküm.
Seni uyarmıştım Zaza.
Ne? Gazmayı güreği bıraktın şimdi silah mı tutuyorsun? Aferin. Tut, tut. Tut. Aa bak. Aa.
Bırakayım. İşçilik karın doyurmuyor.
Adamlarına söyle, çekin gidin buradan.
Niye gitsinler? Sen beni vurmayacak mısın? Sen beni vurduktan sonra onlar seni gebertmeyecekler, gidecekler. Ele mi?
Zaza.
Tamam tamam, çok korktum ya. Hadi ben gideyim, eyvallah. Ah ya. Ah ya. Ulan can. Bu nasıl saplanmış ki çıkmıyor.
Dayı, böyle oynata oynata çek, gemige saplanmıştır. Şerefsiz az kaldı beni vurdu.
Seni niye vuran ki?
Dayı görmüyor musun?
Oğlum bana sıktı, sana niye gelsin ki? Sen kime sıktın? Bana mı sıktın, Cevher'e mi sıktın?
Dayı öldü mü?
Ya bu büyük baş ölür mü? Acıdan bayıldı.
E biz bunu hastaneye götürmezsek bu nasıl iyi olacak? Kalkacak ayağa, ondan sonra Ersoy'a gidecek.
Ölümcül noktaya mı bıçağı attım? Ya sen dayını bilmiyor musun? Dayın nereye saplayacağını bilmiyor mu?
Dur dayı, döge döge kaldıram. İşimiz gücümüz var, daha grev çadırı kuracak. Hı?
Hı? Ayı, ayı. Adam dokatla ayıltılır, yumrukla bayıltılır. Bak böyle vuracaksın. Başkan. Şşt, başkan. Şşt, başkan. Beni duymuyorsun. He? Sesim geldi mi?
Dayı, polisler gelmiş, gidek.
Başkanım seni hastaneye götürdüm ama polisler gelmiş. Bilirsin ben hesap vermeyi sevmeyeyim. Git artık kendini tedavi ettir. İşimiz var. Grev başlattık. İşçiler başkanlarının yanında görmek ister. <clears throat> Yavuz gelmişmiş.
Hangi Yavuz?
Hangi Yavuz ne demek ya? Bingöl. Grevimize destek vermeyecek mi? Davul zurna çalınmayacak mı? Ayran içilmeyecek mi?
Çenç tavuk yenmeyecek mi?
Zıkkım ye. Bir de senin çencinin peşinde koşam davulcu koppadan sonra.
Hadi hadi gidelim. Nusret yegenimi bir ziyaret edek. Böyle bir günde onu yalnız bırakmak olmaz da. Unut idin.
Ne ikram edelim İzzet Bey?
Paramı.
Bilmeden bir kusur mu işledik? Bizden memnun kalmadığınız bir husus mu oldu?
Yok Barış'cığım. Hiçbir kusurun yok. Parama para kazandırıyorsun.
O zaman?
Bu zaman tam para kazanma zamanı. Getirebildiğim kadar sigara getireceğim.
Yani bütün paranızı tek bir işe yatırmanız doğru değil.
Barış'ım, ben hep doğru yaparak izzet olmadım. Arada bir yanlış da yapmak lazım.
Bilmem gereken başka bir şey yok değil mi İzzet Bey?
Yok Barış'ım yok. Sen paramı hızlı hazırlat.
Peki.
Ne demek Ersoy Ulubey'e ulaşamıyoruz? Söylediniz mi benim aradığımı?
Ulaşamıyorsak söyleyemiyoruzdur beyefendi. Bir süre kimseyi aramayın.
Bana soracak olursan Ersoy Ulubey öldü. Yoksa bizim bu adamı bulamamamız mümkün değil.
Sağ ol Ünsal.
Sen öldüğüne inanmıyor musun?
Ben o şerefsizi kendi ellerimle gömmeden öldüğüne inanmam.
Gömdüğünde haber ver o zaman. Kolay gelsin beyler.
Elimizde tek bir şey kaldı. Ersoy'un tozunu Yaşar'a ulaştırması.
O zaman bana müsaade. Ben gidip Yaşar'ın tepesine çökeyim.
Sen Lalezara'ya gideceksin Memati.
Niye usta?
Yaşar'ı serbest bırakacağız. Erhan usulen peşinde olacak.
Ben kadın peşine gitmem. Abdülhey gitsin.
Abi sen kadına bir tebessüm etsen, Ersoy'un yerini de söyler, örgütü de emrine verir.
Abdülhey her türlü espriye karşıyım, buna kökten karşıyım.
Sen dediğimi yap Memati.
Usta oradan bir şey çıkmaz. Örgütle Ersoy niye alışveriş yapsın?
Tamam, ben gideyim Memati, sen otur.
Sanki elimizde başka bir şey var. Her şartı, her fırsatı, her ihtimali deniyoruz işte.
Tamam usta, tamam. Tavır yapma. Gidiyorum işte. Erhan ara Hüsnü'yü gelsin.
Tamam abi. Abi istersen yanında bulunsun.
Ne yapacağım lan Gül'ü?
Kadınlara karşı kullanmak istersen en etkili silahtır.
Gelin gelin. Üstüme gelin. Bir yere gömeceğim, üstünüze de fidanınızı dikeceğim. Devam edin. Güzel.
Oğlum niye üstüne gidiyorsunuz?
Abi başka türlü kafayı yiyecek. Ersoy'u gebertti. Ne olacak? Bıraksan Mamoş'un mezarında yatacak.
Beni de bıraksan ben de yatarım Abdülhey. Bu acıyı bir ömür taşımak kolay değil.